PlayStation Türkiye'den hepinize merhaba sevgili oyuncular, ben Özcan. Bu videoyla beraber yeni bir seriye başlıyor ve PlayStation 5'i daha yakından tanıyoruz. Serimizin ilk bölümünde PlayStation 5'in menü sistemi ile kontrol merkezine bakıyor ve size bazı ipuçları veriyoruz. PlayStation 5'in ana ekranına geldiğinizde sizi sade ve kolay anlaşılır bir menü yerleşimi karşılayacak. Üst tarafta iki sekme ile oyunlar ve medya içeriklerinin ayrıldığını göreceksiniz. Oyunlar bölümünde tahmin ettiğiniz üzere yüklü olan oyunlarınız ve oyunlarla ilgili uygulamalarınız oynadığınız ve kullandığınız sıraya göre küçük kareler şeklinde gösteriliyor. Bu noktada PlayStation Store'un menüye tümleşik bir şekilde en başta yer aldığını ve erişimin çok kolay olduğunu söylemeliyiz. En temel özellik olarak oyun üzerindeyken seçenekler tuşuna basarak güncellemeleri ve oyun içeriklerinizi kontrol edebilir, oyunu silebilir ve hakkında çeşitli bilgileri alabilirsiniz. Oyunların üzerine geldiğinizde elbette oyunu başlatmanın yanında aşağıda yer alan bölümlere devam ederek oyun içi etkinlikleriniz, öne çıkan videolar ve resmi haberler gibi bilgilere ulaşabilirsiniz. Burada özellikle etkinlikler kısmı ilginizi çekecek. Bu bölümde oyununuzda yer alan bölümlerdeki ilerlemenizi ve kupa bilgilerini görecek ve daha önce açmış olduğunuz bölümlerden istediğinize hemen başlayabileceksiniz. Oyunlarınızın olduğu menünün en sağında sizi oyun kütüphanesi karşılıyor. Bu bölümde almış olduğunuz tüm oyunları görebilir ve hangilerinin PlayStation 5'inizde kurulu olduğunu kurulanlar kısmından bulabilirsiniz. Kurduğunuz oyunları çeşitli kategorilerde sıralamak için sol taraftaki ok simgesini kullanabilirsiniz. Ayrıca bu bölümde Share düğmesinin yerine gelen Oluştur düğmesiyle almış olduğunuz ekran görüntüleri ve videoların yer aldığı medya galerisine erişebilirsiniz. İstediğiniz ekran görüntülerini ya da videoları sosyal medyanızda paylaşmak da oldukça basit. Bunun için tek yapmanız gereken paylaşmak istediğiniz görsel ya da videonun üzerine gelip seçenekler düğmesine basmak ve paylaş demek. Artık size özgü içeriğiniz istediğiniz gibi sosyal medyanızda. Birden çok görsel ya da video paylaşmak içinse birden çok öğe seç düğmesine tıklayarak istediklerinizi seçebilir ve paylaşabilirsiniz. Oyuna göre medya galerisi içeriklerinin albümler kısmında olduğunu da belirtelim. Medya içerikleri bölümüne geldiğimizde Netflix, YouTube, Twitch, Spotify, Prime Video gibi günümüzün en popüler video, canlı yayın ve müzik streaming servislerinin uygulamalarını bulabilir ve üyeliklerinizle PlayStation 5 üzerinden ilgili servisi kullanabilirsiniz. Bu bölümde kurulu olan uygulamalarınıza bakmak için uygulama kütüphanesine uğramanız yeterli.
Diğer uygulamalar ise en baştaki tüm uygulamalar bölümünde bulunabilir. Oyunlar ve medya içerikleri gibi temel bölümleri gördükten sonra şimdi sıra PlayStation 5 ile beraber gelen kontrol merkezinde. DualSense üzerinde yer alan siyah PlayStation logosuna bastığınızda alt tarafta sizi karşılayan yatay bir menü sisteminden bahsediyoruz. Ana ekran, geçiş yapma aracı, bildirimler, Game Base, müzik, ses, mikrofon, aksesuarlar, profiliniz ve güç gibi seçeneklerin olduğu kontrol merkezi adı üstünde kontrolü bize bırakıyor. Ana ekran bizi kontrol merkezine girmeden önce hangi ana ekrandaysak oraya gönderiyor. Oyunlar ya da medya içerikleri gibi. Geçiş yapma aracımız en son oynanan oyunlar ya da medya uygulamaları arasında geçiş yapmamızı sağlıyor. Bildirimler kısmı indirmeler, yüklemeler, güncellemeler, arkadaşlık istekleri gibi bildirimleri gösterirken rahatsız etme diyerek bildirimleri kapatabiliyoruz. Gamebase için arkadaşlarınızı, arkadaşlık isteklerinizi ve gruplarınızı bulabileceğiniz PlayStation 5 için sosyal bir ağ diyebiliriz. Bu bölümde siz de bir grup oluşturabilir ve arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Kontrol merkezinin notalarla buluşma yeri olan müzik bölümünde Spotify hesabınızı PlayStation 5 sistemi ile ilişkilendirirseniz arka planda ya da Spotify uygulaması içinde istediğiniz müziklere ulaşabilir, oynadığınız oyunların resmi playlistlerini çalarak oyun müziklerinin tadını çıkarabilirsiniz. Ses seçeneklerinde çıkış cihazını seçebilir, oyunlardaki sesler için DualSense'in entegre hoparlörünün ve sesli sohbet dengesinin, medya uygulamaları için de müzik ve video içeriklerinin ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. Mikrofon ise DualSense ile beraber gelen mikrofonunuzu sessize alma ve düzeyini ayarlama gibi seçenekler sunuyor. Mikrofonu sessize almanın bir diğer yolunun DualSense'teki PlayStation logosunun altında yer alan sessize alma tuşu olduğunu belirtelim. Mikrofonu sessize aldığınızda kontrol merkezinde simgesinin değiştiğini göreceksiniz. Aksesuarlar bölümü kablosuz kontrol cihazlarınızı, medya kumandası, kamera, fare, klavye gibi diğer cihazlarınızı görebildiğiniz yer. Örneğin buradan kontrol cihazı ayarlarına ulaşabilir, ses düzeyi, titreşim yoğunluğu, tetik efekti yoğunluğu ve gösterge parlaklığı gibi ayarları kontrol edebilirsiniz.
Profil bölümünde çevrim içi durumunuzu ayarlayabilir, profil detaylarına girebilir, kupalarınızı görebilir, kullanıcı değiştirebilir ve oturumunuzu kapatabilirsiniz. Son olarak güç seçeneklerinde PlayStation 5'i dinlenme moduna alabilir, sistemi kapatabilir ya da yeniden başlatabilirsiniz. Kontrol merkezini özelleştirmek isterseniz kontrol merkezindeyken seçenekler düğmesine tıklayarak temel olanlar dışında istediğiniz özelliği, örneğin yayın, ağ gibi ekleyip çıkarabilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar. PlayStation 5'i daha yakından tanımaya başladığımız serimizin ilk videosu burada sona eriyor. Şimdiye kadar size menü sistemini, bazı temel özellikleri ve kontrol merkezimizi gösterdik. Sırada sistem ayarları ve bazı oyun içi özellikler var. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni nesil oyunlar ve donanımlarla ilgili haberleri kaçırmamak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.